Ates Tuna T V'ye hoş geldiniz.
Ates Tuna T V'ye hoş geldiniz. Bugün Ramazan Bayramı'nın son günü ve Ateş'le birlikte biraz çok az yana geçebilirsin.
Evet.
Çok fazla gitmeden şöyle. Ateş'le birlikte Kayıp Diyarlar adlı kutu oyununun açılışını yapacağız. Birlikte bakacağız. Bize daha açmadık. Sizle keşfetmeye çalışacağız onu. Görüşmek üzere. Hazır mıyız?
Evet.
Şimdi Ryan Laukat yazıyor üzerinde böyle ejderhalar olan, yeşil bir ejderha olan bir e, şey. <laughs> Sen öyle bakarsan kafa kapatır onu ya.
Aynen.
Diyor ki kayıp diyarların, kayıp diyarların fantastik dünyasında yerinizi alın.
Fantastik.
Burada farklı haritalar çıkacak ve farklı e, yaratıklar, ne demiş mesela? E, gizemli tapınaklar, lanetli kaleler, kadim anka kuşları, gece hidraları, dağ cüceleri ve ejderhalar gibi birçok fantastik yaratık ve yapıyla karşılaşacaksınız. Ve bunu ilk bir tanıtımını yapacağız.
Koy bir.
Bir açalım şunu.
Bakın içinden neler çıkacak. Nasıl haritalar çıkacak? Hangi tür haritalar?
Çok heyecanlı çünkü bu bizim Ateş'e doğum günü hediyemdi.
Bakalım neymiş?
Aç bir tane, yavaş yavaşça açalım ki dağılmasın.
Ya, belki de
Sen kaldır kapağını yavaş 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 yavaş.
ben tutmaya devam.
Evet, kutuyu açamıyoruz. Dur oğlum bir tane.
Evet. Oo.
Denem.
Hadi bu ne ya?
Bu e, kural kitabı.
Oo! Gördünüz mü?
Kural kitabı.
Paralar.
Şimdi tek tek bakacağız birlikte.
Kaleler.
Burada anladığımız kadarıyla haritalar ve paralar ve kaleler var. Ve ev, evler, köyler. Ateş, bunları çok e, şey yapmadan, bozmadan minik minik çıkaralım. Minik minik. Bozmadan bir tane.
Oy ne rahatmış.
Çünkü, çünkü yırtarsak çok güzel durmayacaktır herhalde.
Şeyler çok güzel görünüyor.
Çok kaliteli değil mi?
Hı hı.
Normalde bunları açarken böyle elinde kalır karton marton, öyle değil. Gayet gayet güzel.
Aynen. Kat mavi de çok güzel görünüyormuş.
Tamam. Evet. Tamam canım. Şimdi.
Çok pul varmış ya.
Şimdi bunları bir kenara bıraktık. Gel adım adım, adım adım.
Şimdi haritalara bakalım.
Haritalarda bak bu Ateş şu anda öyle yapınca sen buradaki ekranı kapatıyorsun yani. Sen o yüzden tam şu çizgiyi geçmemen lazım. Bu haritalarda çok güzel adacıklar var.
Yani ters ters.
Bu şeydeki Minecraft'taki biyomlara benziyor değil mi?
Aynen.
Şuna bakar mısın? İçinde <laughs> kafayı buraya sokmadım. Şu, şu yandan, heh, yandan ben sana göstereyim.
Çok komik. Şuna bakın, şuna ne komik.
Çok hoş değil mi? İçeride bir şeyi var.
Deresi var.
Al sen inceleyebilirsin. Wow, adalar, volkanlar
Bu. Bunlar ne?
ve de başka şey. Çok çok hoşuma gitti benim. Çok yaratıcı. Bunlar yer haritaları.
Haritaları. Şimdi diğerleri. Uuu, neler varmış?
Adım adım çıkıyoruz. Bunlar herhalde kaleler falan. Bunlara sonra bakarız.
Boş. Bu ne?
Bunlar birliklerimiz, askerlerimiz. Şöyle askerlerimiz.
Kartlar.
Ve de kartlar.
Başka bir şey çıkmaz.
Adım adım açalım. Acele etmeyelim. Karışmasın lütfen.
Bakalım kaldırınca ne çıkacak?
Bir şey yok başka, bu kadar.
Altı boş.
Evet, o zaman bunu indiriyorum. Şimdi kartlara baktığımızda kartların arkalarında o yeşil ejderhamız var. Kartların önünde ise mesela su geçişleri birlik başına üç hareket edebilirsin diye bir kart yapmışlar mesela.
Onun gibi.
Kontrol ettiğiniz bölge başına bir Z P. Z P ne puanıysa zırto puanı. <laughs> Z P kazandınız diyor. Mesela şato. Her korkunç kartı için bir Z P. Kadim bilge tipler falan çok iyi, bakar mısın?
Bakayım.
Dının. Evet. Gece Hidrası. Biz bu oyun çok heyecan verdi bana. Ne düşünüyorsun Ateş sen oyun hakkında?
Ben de çok güzel düşünüyorum ama bu neymiş?
Mesela Haydut Kral.
Vay be.
Evet. Evet, bu tarafa doğru bakarak yapalım mesela.
Ay çok komik.
Bu neymiş? Beyaz Kral.
<laughs> Ama zırhı siyah.
Gel.
Ne beyazı ya bu? Ne beyazı?
Aa, ne çıktı?
Masal kraliçesi.
Masal Kraliçesi çıktı. Masal bunu izlerse Masal'la da bunu oynarız. Çok güzel gözüküyor. Evet. E, Orman Elfi.
Başka neler varmış?
Ateş şu anda tam kafan gözüküyor. Çünkü kafanı buraya sokunca kameranın önünde kalıyorsun. Kırmızı büyücü var mesela.
Bakayım. Abuk subuk görünüyor.
Bence çok hoş.
Tipsiz.
Aa, denene.
Ku.
Gizemli
Mum.
Mantikor.
Bakayım.
Galatasaraylı bu.
<laughs> Çok komik görünüyor.
Evet. Biz birazdan bunu oynamaya başlayacağız. Oyunun ortasından da belki çok az açabiliriz size. Görüşmek üzere.
Görüşürüz biraz. Başladığımızda görüşürüz oyunda. Söz. Sembolsüz. Sembollü çıktı ya.
Tamam, sembolleri ben alacağım.
Sembolsüz.
Tamam.
Sembolsüz. Bunlar sembol.
Gittikçe oluşuyor. Ondan sonra ne diyor? Haritanın üzerindeki kart maliyetleri kartı da bunların üstüne koyun diyor. Biz bunu başına koyacağız. Çünkü yer yok. Tamam mı?
Renk seçiyorsun.
Ben gri seçtim.
Tamam, ben de mor oldum abi.
Açalım. Planlarımızı alalım.
Evet, onlar, onlar senin askerlerinmiş.
Hı hı.
Aynı zamanda sana üç tane de gri şehir vereceğim.
Zaten her şey üç tane. Her şeyi üç tane değil mi?
Al, üç tane de gri şehir. Bu da bana üç tane mor şehir.
Vay ne güzel oluşuyor. Oluşuyor değil mi?
Evet, mor şehir.
Görüyorsun.
Bunlar bir değerde, bir altın değerinde. Gümüşler ise üç altın değerindeymiş.
Peki şu harita pulları?
Hı?
Şurada harita pulları vardı. Onlar ne işe yarıyor?
Evet, çok güzel oldu. Meğerse e, bu kartla başlamamız gerekiyormuş. Biraz sona yazmışlar. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Oyunun oynanışı. Dınının.
Vay be, nasıl
Ya aslında bu video bitmez. Çek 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 bitmez. Ama çok güzel, çok renkli, hoş bir şey oldu. Biz çok heyecanlıyız. O yüzden şimdilik bence videomuzu bitirelim. Değil mi? En sonunda oyunla ilgili yorum yaparız. Uyar mı?
Olur.
Görüşmek üzere, biz oyun oynuyoruz. Bay bay. Evet Ateş, ne düşünüyorsun? Oyunu oynadık. Bu sefer baba kazandı ama şans eseri. Çünkü oyunu deneye deneye oynaya oynaya öğrendik. Çok zevkli bir oyunmuş bu arada.
Aynen, zaten kartta da oyunun sonunda en çok iksiri olan oyuncu iki Z P kazanır. Yani
Evet, Ateş en çok iksir ateşim vardı. En çok bölge bende vardı. Adalar bende vardı.
babam hiç almadı. Babam çünkü hiç iksir istemiyordu.
Ya ben farkında bile değildim alıp almamadı, almadığımın. Ee, ama çok eğlenceliydi.
Evet, iki Z P'mi alayım mı?
Ben sevdim bu oyunu. iki Z P o değil. iki Z P zafer puanı.
Zafer.
Zırto puanı.
Yani bu.
Evet. O zaman ne diyoruz? Uzakta da olsak, yan yana da olsak, kalplerimiz hep beraber.
Nerede de olsak, yan yana da olsak kalplerimiz hep beraber.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Başka? Bay bay.